Üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuncak almaya geldim.
Ne alacağız kendimize bugün?
Arkadaşlar bundan bende vardı ama parası yoktu. Değil mi?
Hmm, çok kaç para? Çok pahalıymış sanki ya.
Bak.
Gel bakalım yukarıda neler var gel. Bak burada yazı tahtaları var.
Arkadaşlar ben de bebekken bundan vardı değil mi?
Yazı tahtası istersen. Bundan bir tane alsak mı acaba ya Talya? Yazı tahtası.
Hayır.
Tamam gel bakalım gel.
Bakayım arkasına bir. Bakayım.
Arkasında bir şey yok ki.
Ah. Var.
Ha var mıymış?
Uy, yüzüm gitti.
<laughs> Dikkatli al. Tamam. Koyalım onu yerine.
E, nerede?
Bak şöyle. As bakalım yerine şimdi.
Tamam. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Ah! Doğum günü birinci.
Hı hı.
İyi de bir inceleyeyim bari ya.
İncele bakalım ne varmış orada.
Hiçbir şey yokmuş.
Tamam. As onu güzelce.
Ablanın için. Ne?
Güzelce yerine as. Aferin kızıma. Geç bakalım. Hı.
Bu sen tam sana göre.
Bana göre mi? Sana göre mi?
Evet çünkü erkek. O erkek senden.
<laughs> O çocuklara göre babacığım.
Ne?
Çocuklara göre.
Evet.
Gel bakalım. Aha kedi. Gel gel gel. Gel. Gel kedi gel. Gel kedi gel. Gel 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 gel. Sen ne yapıyorsun bakayım burada? Gel Talya sev seni gel.
Gel.
Gel. Korkma korkma korkma.
Ay.
Sev sev. Öyle yapma bak. Kafasını sev kafasını sev şöyle.
Ya burnunu dokun.
Bak şöyle. Heh, sev öyle.
Ah.
Hı.
Gel gel.
<laughs> Öyle mi?
Ne oluyor ya? Ay!
Korkma korkma sev onu sev. Hı? Hı?
Batur bak.
Bak o da sevme, sevilmek istiyor.
Bak ağzından geçti.
<laughs> Evet. Hı. Gel. Hadi gel bakalım.
Korkuyorum. Korkuyorum.
Geç bakalım ne alacağız sana?
Bunlar basket.
Ne istiyoruz Talya?
En baştan başlayacağım.
En baştan başlayacağız. Tamam.
Anne!
Güzel değil.
Baksanıza bu çok kötü.
Güzel değil. Güzel değil. Güzel değil. Şu bebekler için güzel değil.
Aa geri para. Geri para değil mi?
Evet. Güzel değil. Güzel değil. Daha büyükler için bir şey bakmamız lazım. Şöyle bakalım, bakalım, bakalım ne varmış burada?
Ben büyüdüm. Bu neymiş?
Terlik bak senin terliğin vardı Talya bundan. Bak senin terliğin vardı. Şundan.
Hangisinde?
Bak şu, senin şu terlik var ya, bunlar sende vardı ya evde.
Evet.
Bu neymiş?
Aa telefonda da var benim.
Bu, aa, bu makyaj seti yok, güzel değil ya.
Telefonda var benim.
Evet senin telefonun da var. Gel bakalım başka ne var?
Ne var?
Ayna mı?
Bak burada.
Tamam güzel ayna.
Gidelim arkadaşlar.
Ama o sende de var sanki.
Aa evet.
Elsa'nın takımı.
Çok büyük biraz.
Ama çok güzel değil ya. O da çok böyle parça parça her şey.
Arkadaşlar paten gitti paten. Pateni geldi.
Paten, senin ayağına göre paten nasıl Talya'cığım, paten alacağım da sana. Şu
Ama bitti yani bitti.
şu neymiş? Şöyle bakalım. Bu sanki biraz ufağa benziyor Talya.
Deneyelim mi?
Bakayım bir.
Deneyelim bence ya.
Kaç numara bu?
Deneyelim.
Geldi mi? Geldi mi kedicik? Korkma korkma, sev onu, sev, korkma, sev. Sev onu. Sana büyük gelir ya. Cici kedi, oyuncak almaya mı geldin kendine?
Marketten içelim.
Gel bakalım biz sana ne alacağız Talya?
Bak bak.
Bakıyorum. Hmm, top oynuyor. <laughs> Top oynuyor gördün mü? At bakalım peşinden koşacak mı? Koş kedi. Koş kedi.
Çok güzel. Oynayabilir miyim?
<laughs> Ama biz oyuncak bakmaya geldik buraya. Koş kedi koş. Koş kedi koş. <laughs> Evet, Talya ile kedi şu an top oynayamıyorlar.
Ver bana.
<laughs> Top gitti. Kedi gidecek mi acaba? Artık kedi şu anda yoruldu galiba. Talya, kedi yoruldu mu?
Yoruldu da.
Yorulmuş galiba. Evet, Talya şu anda hala bir oyuncak beğenemedi kendine.
Arkadaşlar deneyeyim mi acaba?
Hepsine bakıyor, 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 hiçbir şey beğenmiyor. Skuter mu? Var skuterumuz.
Evet.
Şu an o nasıl bir şey?
Şuna bakabilir miyim?
Bakabilirsin babacığım. Değişik bir şeye benziyormuş. Bakayım bir neymiş o?
Herhalde.
Oyuncak ayı, ayı bisiklet mi sürüyormuş? Bisiklet süren ayı. Çok ilginç. Şu alttaki neymiş Talya'cığım?
Ne?
Şu alttaki neymiş?
Bak.
Ha bak bu da Lego değil mi? Tren yapıyorsun bak bundan.
Arkadaşlar buna bakın.
Bu da kaplumbağa ama içinde bir tane top var galiba.
Evet, biraz kötü bir bebek.
Olabilir.
Arkadaşlar şu fili verir misiniz?
Şu. Bak bu film çok güzelmiş Talya.
Evet, bende vardı bunda.
Evet değil mi? Değişik bir şey.
Hangisi? Kendi kedi çok. Aa, şu pandayı. Ah, şu kurbağayı al.
Aa bak bu zıplayan penguen galiba. Bakın kurbağa mı? Kur bakayım onu. Yürüyecek mi? <laughs> Yürüyor mu? Biraz daha kur, biraz daha kur. Hayır, diğer tarafa, diğer tarafa. Sana doğru, sana doğru. Sana doğru. Kurbağa zıplayamadı.
Şu penguen.
Var. Şurada penguen var. Değişik penguen. Aşağı düşmesin. Aha. Ama penguen aha gayret yürüdü. Aa yürüdü, yürüyemedi. Yürüyemedi penguen. Talya'ya şu anda bir penguen aldık. Bir de ne aldık? Kurbağa mı aldık? Tamam, günün alışverişini karlı şekilde kapatıyoruz. <laughs> Onu da koy bakalım. Aa, penguen. Onları şimdi daha iyi kurduğumuz zaman daha hızlı gidecekler.
Ne?
Kedicik geldi yanımıza, bizi izliyor şu anda. Evet. Evet Talya merhaba.
Bakın.
Arkadaşlar merhabalar, ben anne oldum ve bunları taşıyorum.
Evet, Talya şu anda oyuncaklarını aldı. Eve doğru gidiyoruz. Değil mi babacığım?
Evet.
Evet, şu anda ne diyoruz? Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bir el sallıyoruz. Görüşmek üzere, motora bineceğiz.
Tamam, tamam. Bay bay arkadaşlar, ben bunu şimdi... Aa, bizim kedi kedi geldi.
Aa, kedi geldi. <laughs>